Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 14 Temmuz Perşembe. Amerika Birleşik Devletleri'de dün %9.1 ile 41 yılın en yüksek enflasyonu görülürken Amerika Birleşik Devletleri vadeli endeks kontratlarının veriye anlık tepkisi %3'e yakın kayıp şeklinde oldu. Sonraki saatlerde tepki geldiğini, fakat moralsiz seyrin bu sabahta devam ettiğini görüyoruz. Asya'da ise genel olarak hafif alıcılı ve daha olumlu bir seyir izleniyor. Biz de pozitif açılış bekliyoruz. Türkiye 5 CDS primi bu sabah 880 baz puan civarında. 25 yıl vadeli gösterge Eurobond verimi %10.5'in üzerinde, 5 ve 15 yıl vadeli Türk Eurobondları ise %11.5 civarında oranlarla fiyatlanıyor. Verim eğrisinde son bir yılda 350-650 baz puanlık artışlar olduğunu görüyoruz. Türk lirası varlıklara yönelik risk algısında belirgin bozulmaya işaret eden bu rakamlarda iyileşme olmadan, tahmini 3.7x fiyat kazanç oranı ile çok düşük çarpanlarda işlem görmesine karşın Borsa İstanbul'da kalıcı bir toparlanma beklemiyoruz. BIST 100 endeksinde kısa vade için takip edilmesi gereken destekler 2387, 2360 ve 2340, dirençler ise 2440'ta 50 bandı ve 2475. İçeride Mayıs ayı sanayi üretimi ile güne başlayacağız. İkinci çeyreğe dair önemli bir büyüme göstergesi olan sanayi üretiminin Mayıs'ta aylık bazda %0.3 daraldığı, yıllık bazda ise %8 büyüdüğü tahmin ediliyor. Avrupa Komisyonu'nun bugün yaz dönemi ekonomik beklentilerini yayınlaması ve büyüme tahminlerinde aşağı yönlü sert revizyonlar yapması bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise dün yıllık %9.1 ile beklentileri aşan TÜFE'nin ardından bugün de Haziran üfe verilerinin açıklanması bekleniyor. Piyasa tahminleri, üfede aylık %0.8, yıllık %10.7 artış yönünde. Üfe verileriyle aynı anda Amerika Birleşik Devletleri haftalık işsizlik maaşı başvuruları da açıklanacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.